Merhaba arkadaşlar. Osman Eymen'in kanalına hoş geldiniz. Merhaba de anneciğim. Ama niye? Merhaba de anne. Biz bugün ne yapacağız? Kaplan yapacağız. Kaplan maskesi yapacağız değil mi?
Evet.
Malzemelerimiz neler? Sulu boyamamız var. Su kabımız var. Yapıştırıcımız var. Makasımız var. İpimiz var. Tabağımız var böyle bu şekilde. Bir de bunun için böyle çok güzel kaplan için yapılmış kulak. Böyle böyle bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim size. Tabi burası boyanacak. Tabağın iç kısmı. Böyle de renkli kaplan
Açıyorum. Açtım anne.
bıyıkları için, çizgileri için çok güzel renkli kartonumuz var. Evet, turuncuyu boyayacağız anneciğim. Şimdi alabilirsin fırçayı. Suya batır. Yavaş, çok batırdın ama bak. Şöyle yap. Tamam, al. Şimdi turuncu boyayı. Heh. Yap, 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 yap. Evet. Buraya boyayabilirsin şimdi. Komple boyayacağız şimdi turuncuya tabağımızı. Boya, boya, boya annem. Bak böyle böyle. Bak göstereyim ben sana.
Benim.
Böyle böyle. Dur bir dakika bekle. Böyle böyle boya. Al anneciğim. Boya. Bu şekilde boyayabilirsin. Biz de bu sırada kulaklarını keseceğiz. Burnunu keseceğiz. Şuradan şu şekilde. Boyayabilirsin anneciğim onları. Boya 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 boya. Evet, kardeşin de ağlıyor tabii arkada bu arada. Mızılıyor. Beliz. Sen ne de yapacağız anneciğim?
Ne? Aslan
Kaplan annem, kaplan.
Ne yaptın?
Kaplan. Kaplan maskesi yapacağız değil mi anneciğim? Biz bunu bu şekilde kesiyoruz. Osman Eymen de tabağı boyayacak. Ondan sonra gözlerini, ağzını yapacağız. Kulaklarını yapacağız. Lastiği taktık mı bitmiş olacak. Biz boyamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kulaklarını kestik. Bıyıklarını yapacağız. Üzerindeki çizgileri yapacağız. Burnu bu şekilde. Osman Eymen hala boyuyor değil mi anneciğim? Boya anneciğim, devam et boyamaya. Bu şekilde boya. Boya annem. İpimiz de burada. Bıyıklarını yapacağız. Bak bıyık, burayı da bir tane daha keseceğiz. Bıyıkları olacak. Biz boyama işlemini tamamladık arkadaşlar. Şimdi bıyığını yapıştıracağız. Ben oğluma vereceğim. Bıyığını yapıştıracak. Pardon, burnunu yapıştıracak, sonra bıyığını yapacağız. Özür dilerim, yanlış oldu. Yapıştır bakayım annem burnunu tam şuraya. Hayır, bu şekilde. Çevir, çevir.
Oldu.
Şöyle, böyle. Bastır.
Yamuk oldu birazcık.
Yamuk mu?
Evet. Birazcık yamuk oldu. Şimdi bıyığını da yapalım.
Ben yapacağım bıyığımı.
Sen bıyığını yapamazsın. Anneciğim ben yardım etmeye çalışayım. Sen bunları yapıştıracaksın. Şimdi bak ben sana göstereceğim.
Ya ben bıyığım.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Ya ya.
Dur bir dakika anneciğim.
Yok.
Ben sana yardımcı olacağım böyle. Hoppa hoppa hoppa.
Ben yapacağım. Ben yapalım.
Tamam. Sen üstünden geçersin sonra. Şimdi kulak şeylerini yapıştıralım. Çizgilerini yapıştıralım. Ben süreyim, sen yapıştır. Üzerlerini. Hı.
Ben şunu kapatayım.
Yapıştır annem bakalım. Şurayı altına. Heh. Şöyle. Tamam. Ben süreyim, sen yapıştır.
Şunu kapatayım.
Kapat anneciğim. Niye yapışmadı bu? Islak mı daha?
Bak.
Bunu da yapıştıralım şöyle.
Boyumu.
Bunu da yapıştıralım.
Ben bunu yapacağım.
Bir dakika annem, bitmedi ki daha.
Ne?
Bitmedi. Ama bak yapışmadı. Daha kurumamış demek ki bunlar. Kurusun, yapışacak bunlar. Sonra böyle kulaklarını yapıştıracağız. Çocuklar biz maskemizi bitirdik. Buralarına da ipini de takacağız. Tabii biraz ıslak. Böyle yaptık. Beğendin mi anneciğim?
Ve yendi.
Tamam o zaman. Veda edelim arkadaşlara. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir daha tak bakayım anne.
Bir daha takayım.